Tam dükkanın ortası.
Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği kurallarına dikkat etmek gerekiyor. En başta şunu söyleyebilirim, hayvanın sakin olması çok önemli. Hayvan stres altındayken çünkü çok fazla hareket edeceği için e, yaralanmalar özellikle bu durumlarda gerçekleşebiliyor. Bir de bıçakların güvenliği tabii ki çok önemli. Hayvan kesim için, yani kurban kesim için kullanılacak bıçaklar et kesim bıçakları olması lazım ve mutlaka törpülenmiş olması gerekiyor öncesinde. E, yani keskin bir bıçak kullanmak gerekiyor. Ve e, tek başlarına yapmamaları gerekiyor. Yani mümkünse birkaç kişinin birlikte tutarak hayvanın sakin olması ve e, mutlaka hani boynunun toprağa doğru e, döndürülmesi ve kanın tamamen akıtılması e, konusunda e, yani gerektiğini söyleyebilirim. Hijyenik koşullarda kesilmediği takdirde aslında etin kendi kimyasına bakarsak yüzde yetmişi su etin. Yani katı görünmesine rağmen su içeriği yüksek bir ürün. Ve oda sıcaklığında bekletilemeyecek ürünlerden bir tanesi. Sadece rigor mortis olayından bahsetmek istiyorum. Hayvan kesildikten sonra kas kasılması gerçekleşir. Dolayısıyla ilk gün etin tüketildiğinde yani bir lastik gibi bir yapı ortaya çıkar. Yani en başta o kasılmanın gevşetilmesi gerekiyor. Biz bu kasılma olayına rigor mortis diyoruz. Yani ölüm sertliği olarak geçiyor. Ölüm sertliğinden hayvanı kurtarabilmek için on sekiz ila yirmi dört saat arasında e, artı dört derece ile on derece arasında hayvan etinin dinlendirilmesi gerekiyor. Eksi on sekize direkt atıldığı takdirde bu kasılma maalesef gevşemiyor. E, gıda güvenliği açısından da değerlendirecek olursak e, bu bekletme en fazla yirmi dört saat içerisinde tamamlanması gerekiyor. Çünkü yirmi dört saati geçirdiğiniz takdirde e, ette mikrobiyal bozulmalar başlıyor. Yani etin kimyasından ziyade mikrobiyolojik bozulmalarla karşılaşıyoruz. Et de bozulmaya çok müsait gıdalardan bir tanesi. Öncelikle et kesinlikle porsiyonlanmalı. Yani çok büyük parçalar halinde atıldığı takdirde e, yemek yapmak için geri çıkarıldığında o parça tamamen kullanılmadığında geri buzluğa atılabiliyor. Bu durumda maalesef gıda güvenliğini riske atmış oluyoruz. Çünkü et çözündürülürken mikrobiyal yükü artar ve biz artmış haldeyken onu pişirdiğimizde mikrobiyal yükünü düşürürüz. Ama tekrardan derin dondurucuya attığımız takdirde mikrobiyal yükü artmış olarak atacağımızdan dolayı geri çözündürmede mikrobiyal yük ortalama iki katına kadar çıkabiliyor. Onun için tekrar çözündürme olmaması için mutlaka tüketilebilecek kadar porsiyonlanarak eksi on sekize atılması gerekiyor. Şimdi İslami koşullara göre zaten öncelikle kanın tamamen akıtılması gerekiyor. Bunun aslında e, gıda güvenliği açısından değerlendirecek olursak kan akıtılmadığı takdirde su aktivitesi de yüksek bir madde olduğu için, sıvı olduğu için mikrobiyal yükü çok fazla oluyor. Yani çok fazla mikroorganizma barındırıyor ve etin daha hızlı bozulmasına sebep oluyor. Dolayısıyla kanın akıtılması, kas kütlesinin mutlaka rigor mortisinin geçirilmesi, yani orada dinlendirme aşamasından etin gevşetilmesi, daha sonrasında da porsiyonlara, porsiyonlanarak mutlaka eksi on sekize atılması gerekmekte.